Merhaba arkadaşlar, Komut Blokları videosu ile karşınızdayım yaşamımda kimsecikler yok gençler. Evet. Yalnız başta söyleyeyim gençler, komut blokları videosu diye ön yargıda olmayın çünkü mükemmel bir şey. Yani size ciddiyim, garantisini veriyorum. Birazdan göreceğiz zaten, evet. Geçenlerde biliyorsunuz komut blokları videosu olarak büyük böyle dev bir robot yapmıştık. Bu sefer de arkadaşlar tam şu anda tam ekrandan çıkıp like tuşuna kesinlikle basmayı unutmayın.
Windows güvenlik duvarı deniyor, her neyse o bizi ilgilendirmiyor.
Bir saniyenizi alacaktır.
Robotla ilgili bir şey yapmıştık.
Teşekkürler. Onunla çok alakasız bir komut bloğu göstereceğim arkadaşlar. Ev küçücük böyle ama girdiğinizde böyle kocaman bir eve girmiş oluyorsunuz. Birazdan evet göreceğiz. Hemen tabii ilk olarak şu boş alana mesela komut bloğumuzu yazacağız. Slash give volvo, yanlış yazdım. Wolvoroth Command Block, evet. Komut bloğumuzu aldık gençler, elimizde gördüğünüz gibi. Bunu koyuyoruz. Biraz bunları biliyorsunuz ama yani ben yine gösteriyorum, bilmeyen arkadaşlar vardır diye. Kızıltaş gereksinimini her zaman etkin yapıyoruz. İsterseniz Kızıltaşla çalıştırabilirsiniz bunu ama oradan söyleyelim. Evet, tamam diyoruz ve büyük bir yer oluşuyor gençler gördüğünüz gibi. Yalnız ciddiyim, bunu survival'da kullanabileceğiniz şeylerden biri. Yani onu cidden söylüyorum, yani survival'da kullanabilirsiniz bunu. Yani gizlilik açısından güzel şeyler olabilir. Item Recipes'a geldiğimizde diyor ki senin diyor nano evi diyor alman için diyor bir tane oak wood ve 3 tane diamond'a ihtiyacım var diyor. Pekala. 3 tane dia alalım gençler şuradan şöyle 3 dia ve normal oak wood biliyorsunuz meşe ağacı, normal odun yani. Bunu atıyoruz. Şu şekilde bunları da atıyoruz ve bize yumurta geliyor nano house diye. Nano demek küçük demek, yani böyle bir şeyin küçültülmüş hali demek daha doğrusu. Öyle demek daha doğru olur. Yani evin küçültülmüş hali. Birazdan göreceksiniz. Şu lanet zombi ölsün abi şurada. Şimdi evi gençler baştan söylüyorum, yüksek bir yere yapmamanız lazım. Nedenini birazdan açıklayacağım. Nedenini birazdan açıklayacağım ama ilk önce evin nasıl durduğunu size göstermem lazım. Hatta şuraya nereye koyalım? Yani şurası güzel aslında. Buraya koyabiliriz. Şöyle koyuyoruz gençler. Evet. Şu an neredeyse ve neredeyse ev gözükmüyor. Yani ops, özür dilerim, burayı göstermem lazım da. Ev neredeyse şu an gençler 1 piksel. Yani şu çimenin üzerindeki piksellere bakar mısınız? Neredeyse 2 tane pikseli kaplıyor. Hatta 2 pikselden daha az diyebilirim. Bu arada FOV'u kısalım. Öyle gösterelim. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Ops, şu an evet FOV. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar evi öyle bir yapmışlar ki yani çatısı evin taş. Ama duvarları gördüğünüz gibi şey, yani odun, bildiğiniz odun. Yani duman bile çıkıyor evden, yani sanki hani şey varmış gibi.
Böyle soba varmış gibi. Yani cidden mükemmel yani. Bu kadar küçük cidden yani şeyler yapıyorlar artık. Yani birazdan bunları nasıl yaptıklarını yani göstereceğim derken mantığını göstereceğim aslında size. İş bu zırh askılarında gençler. İş orada yani. Evet. Şimdi bir arkadaşınızla serverdasınız. Ev yaptınız ama ev arkadaşınız bulamıyor. Ev nerede? Şimdi eve nasıl giriliyor arkadaşlar? Yani çok basit, acayip basit. Üzerinden geçiyorsunuz ve eve giriyorsunuz. Evet, budur. Yani iş bu. Bu dumanın çıkmasının sebebi aslında bu gençler. Soba, yani soba cidden var. Tabii ki de chestiniz boş arkadaşlar. Chestinizi siz kendi eşyalarınızı dolduracaksınız ve üstte bir çatı katı var. Yani bildiğiniz çatı katı, pek bir şey yok. Tabii siz burayı değiştirebilirsiniz, yani hiç sıkıntı değil. Yani evin sınırına çıkmamak şartıyla evi tamamıyla değiştirebilirsiniz veya sınıra da çıkabilirsiniz. Emin değilim o konuya yani deneriz, siz de deneriz, hiç sorun değil. Evin burasında böyle bir olay var. Yani dekorasyon amaçlı tamamen. Yani öyle bir pek bir olayı yok. Evin çıkış kapısı tabii ki de böyle yani. Gördüğünüz gibi direkt çıkıyorsunuz ve harika bir olay ya. Harry Potter izlemişsinizdir arkadaşlar. Ateş Kadehi filminde küçücük bir çadıra girerlerdi. Ve çadırın içine girdiklerinde sanki böyle kocaman bir ev gibi bir yer çıkardı karşıma. Büyülü çadır derlerdi buna. Ben de buna büyülü ev diyorum. Büyülü ev abi bunun ismi. Evet. Yani olayı bu. Mantığı bu. Tamamıyla mantığı aslında nasıl biliyor musunuz gençler? Çıkalım. Şimdi burada ev var değil mi? Arkadaşlar aslında ev nerede biliyor musunuz? Ya yani en yakın yere yapıyor ama ben yaptığımda gençler evi şu şeyin altına yapmıştı. Bu olayın altına yapmıştı. Ama onu nasıl öğrenebiliyorsunuz? Şöyle hemen göstereyim. Evin tam olarak yani nerede olduğunu şu şekilde öğrenebilirsiniz. Bu değişebiliyor yani, ben ilk yaptığımda o altındaydı. Buraya gençler bu görünmez blokları kırdığınızda tamamen bu dekorasyon amaçlı. Ama buradan geçerek evin nerede olduğunu öğrenebilirsiniz. Şu an oraya neden ışınlamadığını anlamış değilim ama siz tabi buradan şu şekilde çıkabilirsiniz. Büyük ihtimal çok yakın. Hatta bizim küçük evimiz nerede? Bunun önünde miydi? Nereye koyduk ki biz onu? He, bu bayağı aşağıdaymış abi. Okey. Yine bunun altında gençler. Şu gördüğünüz bu şeyin altında ama bu bayağı aşağı atmış. Çünkü ilk yaptığımda bir 5-6 blok altındaydı. Bir daha yapalım. Mesela nereye yapabiliriz arkadaşlar? Şurayı yapalım. Yani hiç belli olmayacak bir yer. Değil mi? Yani burada kim görecek bunu?
Keşke şey de girebilseydi. Domuz da girebilseydi evin içine. Her neyse. Gördüğünüz gibi yani klasik bu. Yani hep aynı şeyi oluşturuyor. Mükemmel bir şey ya bence. Harika bir şey. Peki bunun ne kadar altına yapmış onu görelim arkadaşlar bir de. Bayağı altına yaptığını düşünüyorum. Evet. Gördüğünüz gibi ev yandı şu an abi. Yanmasını önleyebiliyoruz. Altına yapıyor yani o koyduğunuz şeyin altına yapıyor arkadaşlar. Bu da öyle bir olay. Yani mantıklı bence, güzel. Bayağı iyi, güzel. Yani bir arkadaşınızla oynarken hiç değilse mükemmel bir şekilde saklanabilirsiniz. Mesela ben bir jungle'daydım, yani ormandaydım. Ormana yapmıştım. Yani örnek olarak şöyle gösterebilirim mesela sizlere arkadaşlar. Şu şeyleri şöyle bir yukarı doğru çıkartalım. Yani göreceksiniz zaten mantığını dediğim gibi. Evet, bu yeterlidir zaten. Şimdi bunu buraya koyduk mu arkadaşlar? Evet. Bu yani. Aslında komut bloğunun olayı bu. Tamamıyla bu. Yani siz oluşturuyorsunuz, neredeyse yaklaşık 10-15 blok altına evi yapıyor böyle gördüğünüz gibi. Hop girdiğinizde aslında ev 10-15 blok altında koyduğunuz şeyin yani. Olay bu. Bundan ibaret. Yani çok basit bir şey ama çok da hoş bir şey. Onu söyleyebilirim cidden. Evet, gördüğünüz gibi ev bu. Yani bu. Şimdi ama dediğim gibi şu olay tamamıyla dekorasyon amaçlı gençler ve size şimdi bu olayın, yani bu küçücük o şeyi, evin nasıl yapıyorlar onu göstereceğim. Yani tamamıyla göstermek değil de yani olayını göstereceğim. Belki aklınız şey olur yani. Anlarsınız. Şimdi bu şeyden görüş açısını 30 yapalım arkadaşlar ve chat'e game mode 3 yapalım. 3'tü galiba. Aynen, spectate mode. Şimdi armor standlar geldiğinden beri böyle küçük şeyler geldi yani aslında. Armor standlar geldikten sonra bunlar gelmeye başladı daha doğrusu. Yani bu küçük yapıları aslında bu armor standlarla yapıyorlar gençler. Yani nasıl yaptıklarını bilmiyorum. Yani onu ben de çözemedim ama bunlarla yapıyorlar. Yani gördüğünüz gibi armor standla beraber yapıyorlar. FOV'u bir tekrar yükseltelim. FOV. <gasps> Ay, pelerin açık. Heh, tamam. Yani o dediğim gibi olay bundan ibaret arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun altında da ev var yani. Hani çok mantıklı değil mi gençler ya? Yani çok mükemmel yapmış yapan arkadaş. Redstone Engineer bu arada. Onu da söyleyelim. Adamın çünkü emeğini yemeyelim arkadaşlar. Adam yapıyor ya. Yani cidden yapıyor. Ben de sizlere bunu gösteriyorum nasıl çalıştığını. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videolarda kesinlikle görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.